Çok yakın koyma abi sen gene. Ha, bir de kendi tarafına koyman güzel bir şey. <laughs> Benim aslana sokmaz. <laughs> Kırılır mırılır amına koyayım.
Biz o aşamaları geçtik kardeş.
Ee, estağfurullah canım.
Hadi bakalım.
Kalkıyoruz.
Evet. Oo yirmi dört, yirmi yedi neredesin? Gördüm seni.
Yavaş, hızlı mı gidiyorum?
Yo.
Tamam.
İstediğin kadar hızlı git diyeceğim de en sonki şeyden sonra demeyi dememek dememeye karar verdim.
Ne oldu ki en son?
En son sen geçiyordun ya beni.
Ha.
Şu an R-Line var abi, sıfır. Yani sıfır değil de güzel yani, iyi. Hoşuma gidiyor.
Bak benim antenlerim çok uzun.
Seni zaten şu an ben çok yakın alıyorum. Kay- kaybettim lan, neredesin?
Çok iyi o zaman. Ağacın altına giriyorum.
Ha, şu musun lan sen?
Aha bak çıktım.
Çıktım da. Heh, gördüm.
Gördüm seni.
Gördüm, ben de seni gördüm.
O dört olunca
O dört olunca hemen yakalıyorsun ha.
<laughs> ben kaçmaz benden. Yer abi şöyle. O S D'm de yok ha. O biraz sakat.
Niye yapmadın?
Şey acele oldu. Müşteriye daha teslim etmeme çok var ya.
E, yap. Ha, telefondan.
İplemedim çok.
seksen dört.
Abi ben ben geleceği görüyorum ya. <laughs>
Evet, ağacın altından falan gireceksen söyle.
Söylerim abi.
Tamam, ben geri dönüyorum.
Yakından alıyorsun.
Şu an daha ya- şey yapamadım seni, daha odaklayamadım.
Ha. Gördüm seni. Gel böyle benimle. Arabalara dikkat edelim. Biraz yüksek.
Evet. Evet.
Soldaki ağaçların arasına gireceğim.
Şu an çok yakınım. Senin girişini aldım, çıkışını aldım.
Üf, hareketi gördün mü?
Yok, göremedim de şey, çözünürlüğüm düştü.
Ha.
Kaybettim seni.
Çok iyi.
Geliyor musun? Ben buradayım da. Tamam.
Görüyor musun hareketlerimi?
Yo oğlum, göremiyorum. Neredesin?
Ya gel Beyze.
Tamam geldim, base'deyim. Heh, gördüm. Adam ne gibi geçti ya.
Eyvallah. Gel benimle böyle. Ağacın ara altından geçeceğim.
Hadi.
Gördün mü hareketi?
Yok görmedim. Ne yapıyorsun abicim ya? Sen takla atarak mı geçiyorsun?
Abi geri geri geçtim oradan.
Allah Allah.
Evet. Gel bir daha benimle.
Geliyorum.
Arkama geç.
Geçtim.
Geldin mi? Bak şimdi yakınıma gel.
Bekle. Geldim.
Gazlama tabi. Bak.
<laughs> Dönerek geçiyor ya adam.
Aynen. Bu arada riskli.
Onu onu aldım bu arada.
Arkanı görmüyorsun o. Çok iyi.
Gel bir daha geç hadi.
Gel abi benimle.
Neredesin? Arabanın oraya gel, arabanın.
Tamam.
Gördün mü beni?
Ee, görmedim.
Görmedin mi? Alçaktayım.
Gördüm şimdi.
Alçaktayım.
Gördüm. Gel benimle.
Hadi geç.
Hello.
Ha gördüm.
Oho! Sakin.
Gördüm tamam.
Gel benimle.
Nereye gidiyorsun lan?
Yukarı.
Yukarı mı?
Gör, kaybettin mi beni?
Evet kaybettim.
Oo, gel ben.
Oğlum kayboluyor.
Beyze gel abi.
Görüntüm düşüyor. Piksel piksel oluyor.
Benim de düşüyor canım. Eşitiz.
Ha geri mi geldin lan? Ne çabuk geldin lan?
Gel buraya. Ne?
Ne çabuk geldin oğlum?
Hızlı abi cihaz. Görüyorum. Ben seni takip edeceğim. Düş önüme.
Hadi.
Gel. Takip nasıl yapayım? Kayıtta değilim ama.
Sıkıntı yok.
Tamam. Keyfine.
Keyfine hadi.
Biraz hızlı gitmeye çalış.
Tamam dönüyorum.
Uzaklaşma çok.
Of on ikiye düştüm. Bizim oraya geliyorum. Dönüyorum. Power loop yapacağım bu ağaçların arasında. Hazır mısın?
Nasıl darlıyorum seni ama?
Vallahi hiç fark etmiyorum seni kanka.
Arkandayım yani.
Of düştüm lan.
Manyak. <laughs> Neredesin bakayım? Yerde misin?
Çakıldım. Yerdeyim ha.
Ee, bakıyorum.
<laughs> Oğlum görüntüm gitti ya.
Şu musun?
Dur bakayım. Kumandayı da alayım da şey yaparım bazır. Aa. <laughs>
<laughs> Ne döndüm be?
Hop.
Oo, sakin.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Bu kontrolden çıktı bir an.
<laughs>
Başım döndü biliyor musun?
O anlar saniye saniye kaydoldu.
Ne, ne anlar?
<laughs> Kayıttaydım ya.
Döndüğüm anlar mı?
Ha?
Döndüğüm anlar mı?
Yok ya şey.
Şunun ekranına bir
Ufka doğru. Samet'le ufka doğru. Oğlum görünmüyor lan. Evet, kısa bir kesitimiz olsun. Bu ne şimdi Samet? F on altı mı?
<laughs> Yok, Atom artı Swordfish. Kılıç balığı demek.
Tamam. Kılıç balığı. Güzel gidiyor ha. Samet bu sporu yapıyor. Çimenlere girme Samet. Bak oradan alamayız da ha.
Niye? Harbi ha.
Burada uç oğlum, düz alan var burada ya.
Abi hızlı gidiyor. Buna ünite şart.
Veci geliyor.
Çok sessiz ya.
Ha.
Namussuz.
Çok güzel ama.
Sakin şampiyon.
Hadi. El hadi. Hoppa.
Niye öyle bir şey yaptı ya? Gücü yetmedi galiba.
Bekle ben alayım. Senin ayağın sakat, bekle.
Ne?
Bekle ben alayım lan.
Yok be. Bakmam lazım.
İyi hadi bakalım.
İyi uçurduk ya.
Hadi. Evet Samet elim bir kaza neticesinde kırdı.
Pervanelerin etkisi yetmedi ya. Büyük ihtimalle. Bir de rüzgar esti galiba.
Ama güzel uçuyor.
Evet abi.
Bu güzel bir şey.
Evet, neyse, böyle şeyler olabiliyor.
Ze- zevkli değil mi bayağı?
Ama ucuz değil mi bunun tamiri?
E, yapıştırıcı ya, bir şey değil.
Bedava. Bedavadan hallice.
Köpükten işte eksik yerleri dolduracağım falan.
Yani güzel.
Uçak tamiri öyle.
Evet. Uçak böyleydi. Ufak bir kesit yap.